Nereye silkiyorsun Melih? Ha, o yanda mı?
Oo.
Dökülmüyor ki, ben neyi zorluyorum?
Annem işte olmuşları döküyorsun da az az. Helal sana helal.
Dökülmüyor oğlum, git.
E, dökülüyor yeter da.
Yeter daha Melih.
Kaplan gibisin aynı. <laughs>
Hani boş konuşma, çalı kafana yersin.
Allah Allah, oradan nasıl yiyeceğim çalıyı? Ey, dutlara. Oy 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 oy.
Ah! Hadi kız.
Ya yeter bir dur ya.
Yeme yeme.
Ye oğlum ye.
Nerede kız bu benim sevdiklerim?
Ne ki?
İnce olan. Küçük orada da.
Onlardan topladın mı?